Spor şehri Gaziantep'e hoş geldiniz. Spor şehri Gaziantep'e hoş geldiniz diyorum. Gastronomi Festivali'nin yanında Paraşüt Festivali'ne de tüm ülkenin katılmasını istiyoruz. Hepinizi seviyoruz.
Gaziantep'te her şey var. Gaziantep'te gastronomi var. Gaziantep'te kültür var, tarih var, sanayi var. Gördüğünüz üzere Fatma Şahin öncülüğünde Gaziantep yamaç paraşütünde de var ve bundan sonra lider olacak. Tüm yamaç paraşütü severler buraya bekliyor.
Spor şehri Gaziantep.
Spor şehri Gaziantep.